Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle her sene yaptığımız gibi geleneksel vampir köylü oyunumuzu oynayacağız. Bu üçüncü videomuzu çekeceğiz. İnşallah güzel bir video olur. Oyuncularımız büyüdü. Ömer'imiz, Tuana, Elif, Talha, Efe, Tolunay ve ben.
Ömer yine aynı.
Ben aynı zamanda...
Efe dedim benim kafama vurdu.
Öyle mi? Ben aynı zamanda oyunda muhtar olacakmışım. Arkadaşlar ben evi yönetemiyorum.
<laughs>
Mahalleyi nasıl yöneteceğim?
Yapacak bir şey yok değil.
Vallahi
Yapacağız.
Amca artık
Neyse.
inşallah.
Hadi herkes şey seçsin.
yapacağım bir şeyler. <laughs>
Hadi.
Hadi.
Hadi ilk
Kağıtları seçiyoruz şimdi.
Ama gözlerimiz kapalı seçiyoruz çünkü
ben.
Bu arada arkadaşlar Ömer'le ben takımım.
yazıları görünüyormuş.
Ömer hala öğrenemediği için oyunu.
Yo ben biliyorum ki. İlk ben. Ben.
Yoksa herkes aynı takım. Sadece Ömer'le Tuana aynı takımda.
Evet hadi. Hadi.
Ha, gözlerini kapat.
Ay,
Kapa gözlerini.
nerede?
Burada bak.
Ha.
Çek.
Kapat gözlerini ha.
Birlikte alacağız, tamam mı?
Abla ben nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Kapat. Sen öyle yapma gözlerini.
Hadi.
<laughs>
Çocuklar çekiyor.
Ya sen biraz şeye benziyorsun.
Yok yok, yapma yapma.
<laughs> Kapatıyorlar mı gözlerini?
Aldık. Ver bana.
Aa, biz yerimize
Şunu alayım.
Sıra bende mi?
Hadi.
Hadi gel abi.
Bunu aldım.
Abi sen benim takımım mısın ya?
Yok, herkes aynı Efe.
Benim kapatmama gerek yok herhalde.
Takım neresi?
<laughs> Evet.
Ben halkın köylüsüyüm yine.
Dın dın dın. Köylü.
Vampir ne oluyor?
İlk defa.
Oo, evime hoş geldiniz. Evimin kaç dolu olduğunu bilmiyorum. Yine vampir olmak isterdim bu şeyde de ama 3 oyundur vampir olamıyorum. Ters tutmuyor değil mi? Köylüyüm.
Bütün köylüler meydana, kritik zamanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben muhtarınızım.
Benim çocuğum ben.
İkametgah, sizin haber falan <laughs> lazım oldu mu bana gelin.
Takım değiliz ama neyse.
Bir şey soracağım.
Evet olsun.
Evet.
Biz ikimiz ölersek.
İkiniz ölerseniz ikiniz ölmüş oluyorsunuz.
Ölersek.
Çünkü siz ikiniz bir fidanın...
Bu öldü mesela, ben de mi öldüm?
Evet.
Siz ikiniz de birsiniz yani.
Öldüm.
Bir birey olarak seviyorsunuz ikiniz toplam.
Evet. Evet.
Keşke.
Şimdi kritiğe başlayalım arkadaşlar.
<laughs>
Evet, sen ne diyorsun Tolunay?
Ben klasik yani vampir değilim.
Diyeceğim bir şey var mı?
Zaten önceki oynadığımız oyunlarda da vampir değilim.
Kritik zaman başladı mı şu an?
Ama bence Tuana vampir. Nedenini sormayın, bana öyle geliyor.
Ne düşünüyorsun?
Tuana mı Ömer mi?
<laughs> Ömer Tuana ile Talha vampir. O kadar
Bence
Ömer Tuana ve Talha vampir.
eminim ki. Ömer Tuana ile Talha vampir. Oğlum ikiniz birsiniz işte.
Ömer Tuana ve Talha vampir.
Tolunay duygu sömürüsü yapıyor.
Ben.
Bence vampir Tolunay.
Bence vampir.
Bence vampir Talha.
Sen niye her oyunda bana takıyorsun?
Bence vampir Birkan amcam.
<laughs>
Çünkü şey oldu.
Muhtar vampirmiş.
Bir şey söyleyeceğim. Sonunda biz bu
Ya
Muhtardan vampir olur
oyunda yine
muhtar
mu?
seninle biriz. Bak şimdi.
şey Birkan amcam çünkü abime şey
Ben buna oy verdim.
Bir dakika Efe.
yaptı.
Ne yaptı?
Ben çıkar çıkmaz sonra gelip bana sen vampirsin ya.
Aynen.
<laughs>
Bence
Hayır. Bu yaptı, ben de
Sence?
Bu da yaptı.
dedim.
Bence katil.
Bence ikisi vampir.
Arkadaşlar birisi konuşurken lafını bölmeyin.
Evet.
Evet. Bence vampir Efe ya da Tolunay abi. Bence Talha.
Bence
Efe
bir
Önceki oyunda oynadı
öyle mi?
dakika.
videolarda.
Bir dakika. Ben bir söyleyeyim mi artık?
Tamam sen söyle bitsin, kritik herkes yerlerine dağılsın.
Hiçbir şey söylemedim. Bir, üçüncü tur artık vampir olamadım maalesef.
Abi vampir de bu.
<laughs>
Vampir.
Artık diyor bak.
Ama şunu söylemek istiyorum. Bence Efe ve Elif vampir. Çünkü Efe direkt birine laf at, yani mesela Tonay vampir deyince hayır bence o değil. Bence Tonay'ı suçlayan kişi. Hep böyle. Bu zaten bana suç attı. Gereksiz yere çünkü bana böyle bakıyordu.
<laughs> Yalan böyle bakmıyorum.
<laughs> İyi bakış yakalamışsın. O zaman Elif'le Tolunay mı?
Ay yalan. Bakmıyorum.
Efe mi?
Ne?
İkisi de. <laughs> İkisinden biri.
Bu ikisi bu.
Bence ama Efe.
Yok sen değilsin bu.
3 kişi iş yapıyor şu an şüpheli.
Dokunma bana.
Elif ve Efe.
Evet arkadaşlar, kritik bitti.
Ben değil bu.
Herkes evlere dağılsın. Evlerimizde
Görüşürüz Talha.
Gel.
herkes oyunu verecek.
Bay bay muhtar amca.
Şimdi oy veriyoruz. Benim oyum Tuana'dan yana.
Ablam. Bence katil Tolunay abim yani.
Ben Vamir olarak Tolunay'a oy veriyorum.
Bence
Oo, siz mi geldiniz arkadaşlar? Evime tekrar hoş geldiniz. Köyün en zengini benim. Arabalarım gördüğünüz gibi. Çok iyi ama. Benim oyum Tuana ile Ömer. Çünkü Tuana tüm şeylerde vampir oluyor. Tuana ile Ömer diyorum çünkü ikisi zaten bir birey. İkisi de küçük, boyu kısa. Bu ne ya? Bir de bana laf ediyorlar orada ya. Allah Allah.
Köylüler meydana, kritik zamanı. Kim eksik?
Geldi.
Aha Elif. Elif.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Elif mi eksik?
Tabii ziyaret yapalım.
dur ya. Gel sen de.
Bunu şimdi vampir mi öldürdü, oyla mı öldü? Buradan.
Vampir.
Oyla ölen var mı?
Öyle ölen yok.
Yok.
Vampir, vampir ölen.
Bence oyla da ölen olsun, daha kısa sürerdi.
Yok yok.
Mantıklı.
En fazla oyu alan beni ilgilendirmiyor.
Hayır ya. O zaman biz ölürüz.
Ben de ölebilirim.
<laughs> Lan sırıtıyor oradan ya.
Ben de ölebilirim. Bence dediğim gibi olsun, kısa sürer video. Çok uzun olmaz. Bence.
Hayır hayır. Hayır hayır.
Tam o zaman iki tur oynarız biz arkadaşlar.
Hayır.
İlk bir tur daha oynarız.
Ha, olur ama siz bilirsiniz. Benim fikrim o.
Üç,
Tamam, ben katılıyorum.
Ben de çıkabilirim, o da çıkabilir. Kime? Bak en çok oyu kimin aldığını bilmiyorum.
Ben katılıyorum.
Ben de almış olabilirim.
Bence bu işi aldı ama.
Bence de.
<laughs>
Bence de.
Yalandan yere.
Size mi ona verdiniz lan yoksa?
Ya.
Tamam o zaman. Kritik başlasın.
O zaman kritik başlasın.
Bu arada bence artık fikrim değişti be.
Benim şu an herhangi bir yorumum yok.
Talha ve babam diyorum.
Bence
Talha hiç sesi çıkmıyor.
<laughs>
Hiç sesi çıkmıyor.
bence
Bence Tolunay abi.
Bu bana gülerek bak.
Hayır. Efe, Efe, Efe.
Efe ve Talha. Efe ve
Efe.
bence
Talha.
Efe ve Tolunay abim.
Efe. Efe ve Talha.
bence <laughs> bana bir söz hakkı verin lan.
Efe ve Tolunay abim.
Adam muhtarı konuşturun, muhtarı.
Muhtar mı konuşsun?
Efe ve Ömer.
Arkadaşlar, yaptığım izlenime göre Tolunay vampir.
Oğlum ben ne alaka? Ben ne alaka? İkiniz. Ben ne alaka? Ya bak ha bu bir de ha şu.
Çünkü hiç sesi çıkmıyor. Her şeye evet diyor.
Yo. Ha sen.
Bizim gibi her şeye katılmıyor.
Bir de o. Değil mi?
Bence. Bence. Haksız mıyım? Sen söyle, haksız mıyım?
Ama bak ben yorumum yok.
Bak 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 bak.
Talha.
Yorum yok diyor.
Talha. Talha.
Kamera biliyor.
Kameraya geldi.
Abim ve Abim ve Talha bence. Ben kameranın ne alaka?
<laughs> Ben bilmiyorum.
Efe.
Kritik bitmiştir. Herkes yerlerine. Dağılın marş marş.
Ya yine mi ya?
Haydi bakayım.
Ben hala kimin vampir olduğunu bilmiyorum. Göreceğiz. Hadi bakalım. Gidelim. <laughs> Beni öldürüyorsun. Talha, oyun kime?
Efe.
<laughs>
Seni kim eledi ya? <laughs>
Oyun kime dayı?
He?
Oyun kime?
Dolunay.
Katilimin kanlarını. <laughs> Oylarınız kime?
Talha'ya.
Talha, tamamdır.
Kim lan önünde?
Oyunu kime veriyorsun?
Oh, hoş geldiniz. Ben oyumu Talha'ya veriyorum.
Oyunu kime veriyorsun? Şimdi en çok oy köylüye geldi. O yüzden vampirler birini öldürecek. En çok oy Talha'ya geldi. Ona göre düşün.
Dolunay. Dolunay, Dolunay. Şimdi Dolunay'ı yapalım ki o zor halka Talha'yı bir şekilde kandırırız. Dolunay'ı kandıramayız.
Öldün.
Ne? Dilkan amcam ve Talha'ydı değil mi?
Hayır. Evet, ben öyle halimle muhtarlığı ele geçirdim. <laughs> Şimdi kritik zamanı, herkes toplansın.
Ben muhtar değil miyim ya?
Açtık.
Hani Tolunay nerede?
Öldüm ben. Öldüm ben Talha, kabul et artık.
Abi nerede?
Talha, Efe ile babam.
Tolunay abi gel gel.
Efe ile babam.
Geliyoruz.
Tolunay nerede Tolunay?
Geçiyorum ruhlar alemine.
Geliyor geliyor. Benim ben.
Babamla Efe, babamla Efe, babamla Efe.
Ne oldu? Su içmeye mi gitti o?
Tolunay abi neydi?
<laughs> Öldü mü lan?
Ölmüş. Ne?
Ya.
Neydi? Sonra gidiyor.
Abi
Sonra gidiyor.
<laughs> Evet.
Öyle Sonra Ömer.
Evet.
Neydi? Sonra Ömer ve
Evet.
Arkadaşlar kadraja girin.
Talha. Efe.
Güzel ya.
Efe. Efe.
Tuana.
Şimdi challenge yapalım.
Efe. Ömer ve Talha.
Bir dakika susar mısın? Challenge yapalım.
Arkadaşlar bir dakika.
Ömer ve Talha.
İlk oyunla, pardon ikinci videoda Tolunay'la biz vampirleri yakalamıştık. O yüzden bizi öldürdüler.
İlk videoda. İlk videoda, ikinci videoda kaybettim.
Yazıklar olsun. <laughs> Hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
İlk videoda yakaladık.
Ben
Evet, ikinci videoda kazanmıştı vampirler.
Benim bir turda bir canım vardı.
Biz kazanmıştık artık.
İlk videoda demek istedi, ikinci video değil.
Vampir.
Benim bir turda bir canım vardı.
Arkadaşlar.
Onu burada kullanabiliyor muyum?
<laughs> Aslında
Hayır.
Hayır.
mantıklı. İlk videoda bir canı vardı. Kullanmadan öldü uşağım.
İşte o yüzden ben bu
Hayır.
Bence Tolunay.
videoyu
Evet, Tolunay mı?
<laughs> Ya bak bilerek yapıyor, vallahi bilerek
Tuana.
Özel konuşacağım şimdi.
yapıyor ya. Vampir olduğu için belirlemek istiyor ilk başta ya.
Ya tam ölüsün sen, konuşma, gel şuraya.
Otomatikleş artık manuelde otomatik olmuş ya.
Ölüsün sen.
<laughs> Ama yok, biz beraber Efe'ye oy verdik.
Bu da var.
Evet.
<laughs>
Nereden biliyorsun?
Bence de Efe.
Bakarsınız bize beraber Efe'ye oy verdik.
Efe. Hayır.
Bu Efe.
Ben de Efe.
Efe.
Hayır. Bence de Efe.
Bak Efe değilse.
<laughs> Bak
Geliyor.
Efe değilse beni eleyin.
Tuana, bak Tuana.
Efe değilse benim adım Ömer değil
Efe değilse
<laughs>
lan.
beni ele.
Bence Tuana her şeyi atlıyor.
Adım Ömer değil.
Talha.
Tamam mı? Bu hatırlıyorsanız
Efe değilse beni ele.
Adım Ömer değil. Adım Ömer değil.
ilk videoda da izlediyseniz ilk videoda aynı şekilde tavrı aynıydı.
Adım Mahmut. Değil, hayır.
Herkese salça oluyordu.
Belli mi?
Teker teker öldürüyordu.
Şey görüyor kafayla.
Hatta beni bile öldürmüştü ilk
Arkadaşlar biz
Bir dakika.
videoda.
gidiyoruz.
Evet.
Evet artık Mahmut.
Efe değilse beni eleyin. Devam ediyoruz.
Abla gel.
Hayır, devam edeceğiz.
Evet, kritik bitti.
Kritik bitti.
Herkes yerlerine.
Herkes. Talha Efe değilse.
Oyun kime? Talha 1. Hadi bakalım.
Bence Efe.
Peki.
Gitmesin.
Arkadaşlar strateji yapmam lazım. Çünkü çocuklar şüphelendiler bayağı. Beni de öldürebilirler. Talha'ya da güven vermem için Efe diyorum.
Evet. Oyunuz kime?
Efe. Efe.
Tamam. Evet, herkes toplansın.
Aha bir oyun bitti.
Sen şimdi muhtar mısın, muhtar iyi misin?
Ben çakma muhtarım.
Evet, tamam.
Kazandılar değil mi? Köylü.
Efe'cim sen o tarafa doğru gider misin, öldün?
Efe ölmüş.
Yeah!
Efe öldü. Efe vampirdi.
Efe neydi? Yes!
Çak!
Kanka babam katil.
Çak.
<laughs>
Ay yok. Biz seninle anlaştık.
Ben biliyorum.
Efe'ye oy vereceğiz demiştik.
<laughs>
İyi de.
Bence katil, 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 katil.
Ne?
Katil kim?
Katil, katil, katil.
<laughs> Tamam. Bence Tuana. <laughs> Yoksa beni mi kandırdı bu?
Ben fikrimi şimdi açıklamayacağım arkadaşlar.
Ne konuşuyor?
Efe'ye ver. O vampir değilse bana ver dedim.
Sallasa.
<laughs>
Ya!
O zaman bu.
Ben niye kendimi...
<laughs> Ay bak biz <laughs> Hayır, seninle ne konuştuk?
Babam Talha bak. Babam değilse ben.
Hadi kritik bitti, dağılın.
Bence ikiniz. Ya da siz ikiniz, siz ikiniz, siz ikiniz.
Talha mı?
Kritik bitti.
Tamam, bu aklımdan geçmedi.
Talha mı?
O.
Hadi.
O. Şey, ben yılbaşlarında da uğraşacağım değil
Kritik bitti.
Talha babam.
mi sizin?
Bence.
Talha babam.
Hayır siz.
Şimdi bence
O.
Bak yine Tuana çok konuşmaya başladı bak. Her zamanki gibi Tuana çok
oylamayı burada yapalım. Oylamayı burada yapalım. Zaten
Evet, oylamayı burada yapsınlar.
konuşmaya başladı. Hadi kritik zaman kritik bitti.
Hayır hayır, oylamayı burada yapıyoruz. Çünkü az kişi kaldık.
Nasıl?
Talha babam. Ya babam değilse gerçekten.
Talha 3'tür dediğini yapıyorum.
Evet.
Bak Talha, ben de senin dediğini yaptım.
Oyunu ver. Kime veriyorsun oyunu?
Efe'ye eledim, vampir çıktı.
Oyunu kime veriyorsun?
Kazandı işte. Aa.
Ben de Tuana'ya veriyorum.
Sonucu açıklıyorum o zaman.
Bu.
Şimdi Talha oyunu ver. Son kararın mı?
Son kararım.
Tutuşlar mı? Tamam. Bütün halk ölenlerle birlikte toplansın.
Tuana köylüydü arkadaşlar.
Toplandık.
Kazananlar vampirler.
Yes!
<laughs>
Yes! Yes!
Ya bilerek yaptım.
Ben sana dedim istiyorum diye.
Biz kazandık.
Biliyorum. Başından beri biliyordum.
<laughs> Her zamanki gibi. <laughs>
Efe'yi değil de amcamın katil olduğundan eminim.
Her zamanki gibi vampirler.
Ama arkadaşlar vampir değil ki bu.
Öyle.
Vampir ya.
Vampir.
Aa, o zaman vampirler kazandı.
<laughs>
Yani köylüler.
Seninkinde ne yazıyor?
İkinci tur yapacak mıyız?
Yok.
İkinci tur yapalım.
O da vampir yazıyor.
Vampir.
Dışarı
P'yi yemişler arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Hey vampirler yemiş.
Bunu yazan
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
kimin Türkçesi yok.
Hayırlı bayramlar.